E. coli bakterisi ve kandida mantarı idrar yoluyla mesaneye ulaştı mı ne olur? İkisi de kudurur. Değişir dönüşür. Sistit nedeniyle doktorun antibiyotik vermesi demek hastalığın kronikleşmesi, ağırlaşması demek. Çünkü antibiyotik kullandıkça ne olur? Faydalı bakteri yok olur. Mikrop kudurur. Kandida ve E. coli toksik madde üretir. Toksik madde mesane mukozasını yakar. Mesane mukozası yandığı zaman sinir uçları böyle açıkta kalır. Sinir uçları açıkta kalırsa böbreklerden birer damla idrar geldi mi mesane doluymuş gibi beyne sürekli sinyal gider. O şahısın hayatı zehir olur. Ne çalışabilir ne sokağa çıkabilir. Arbutin ve metil arbutin. Bu da dünyanın en doğal, en etkili antibiyotiği haline gelir. Kapsülünü kullandığınızda veya çayını içtiğinizde. Merhaba demiş hanımefendi hazretleri. Ben interstisyel sistit hastasıyım, hastasıydım. Ayı üzümünü kullanmaya başladığımdan gerçekten çok memnun kaldım. Boş yere antibiyotik kullanmaktan kurtardı beni. Derdime de çare oldu. Teşekkür ederim. Allah razı olsun demiş. Ee, Nurhan Hanım, idrar yolları iltihabı vardı. Doktora gittim. Karnının içi iltihap dolu dedi. Karnının içi iltihap dolu dedi. Bir çare bulamadı. Çareyi İbrahim Gökçek hocamızdan buldum. Tam bir yıl boyunca, o maşallah, bir yıl boyunca ayı üzümü seti kullandım. Çok güzel sonuçlar elde ettim. Bir hafta önce doktora gittim. Kontrole hiçbir şeyin yok dedi. Karın içi iltihap dolmuş. Yani sadece mesane değil. Hepsi yok olmuş. Hayatım kabusa çevirdi. Yaşam kalitem düştü. Hiçbir yere gidemez olmuştum. Gözlerim sürekli lavabo arar olmuş. Tuvalete gitmek zorunda. Günde altmıştan fazla tuvalete gidiyorum diyor. Üniversitelere, hastanelere gece gündüz gittim gittim. Hiçbir çare bulamadı diyor. Gerçekten sabır ve zaman her şeyin ilacı. Yaklaşık iki aydır kullanıyorum. Şimdi saatlerce arkadaşlarımla geziyorum. İdrar kaçırmadan eser yok.